Fenerbahçe Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım futbolda şike davasında beraat etmeleriyle haklılıklarının ortaya çıktığını dile getirdi. Fenerbahçe dergisinin Kasım ayı sayısındaki yazısında taraftara seslenen Yıldırım, bizler 3 Temmuz 2011'de başlayan onur mücadelemizde çok önemli bir aşamayı daha geride bıraktık. Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsız yargısı hakkımızda beraat kararı vererek kumpası bozmuş, her zaman dile getirdiğimiz haklılığımızın altını çizmiştir ifadelerini kullandı. Fenerbahçe'yi ele geçirmek isteyen mihrakların hain planlarının Türk mahkemelerinin adil kararlarıyla tarihin derinliklerine gömüldüğünü belirten Yıldırım, bundan sonrası için beraat kararının Yargıtay tarafından onanması süreci vardır. Bu kararın o mertebede de onanacağına inanıyorum değerlendirmesinde bulundu. Yıldırım 3 Temmuz 2011'de başlayan 4 yıl 3 ay devam eden süreçte kendilerine destek veren herkese teşekkür etti ve sizler tarih yazdınız. Fenerbahçe'nin büyüklüğünü benim gözümde tarif ettiniz. Hepinize selam olsun. Siz olmasaydınız bugün bu aşamaya gelemezdik. Ben ve dava arkadaşlarım sizleri hiçbir zaman unutmayacağız ifadelerini kullandı.